Rüyada pike görmek olumlu anlamlar içeren ve hayra yorulan bir rüyadır. Bu rüyayı gören kişinin yaşamında olumlu anlamda değişmeler gerçekleşir. Yaşamında olan bu değişimler iş, özel ve benzeri alanlarda olabilir. Yaşanan tüm bu değişimler olumlu olur ve hayırlı şeylerin devamı gelir. Ki yine bu değişimler en çok ailevi yaşamını ve özel yaşamını etkileyen şeylerdir. Tüm bunların neticesinde bu rüyayı gören kişi son derece mutlu ve mesut olur. Rüya tabircileri pike kavramını genelde hane ile ilişkilendirmektedir. Yine bu rüyanın bir diğer anlamı ise, bu rüyayı gören kişi seyahat kararı alır ve bu seyahat kendisine kısmet getirir. Rüyada pike satın almak. Kişi eğer rüyasında pike satın aldığını görür ise, tüm dilek ve istekleri Allah katında kabul görür ve dilekleri gerçekleşir. Bu rüya itibarıyla kişi beklentilerini gerçekleştirmeye ve emeklerinin karşılığını almaya başlar. Kendisinin tüm yolları da ferah ve huzur içinde olur. O yüzden son derece hayra yorulan bir rüyadır. Rüyada pike takımı görmek. Rengine bakılmaksızın genel anlamda bakıldığında rüyada pike takımı görmek olumlu olarak değerlendirilen bir rüyadır. Bu rüyayı gören kişi çevresindeki birinci derece yakınları ve veya aile efradı ile düşünsel bazda hemfikir olur ve bu hemfikir olma durumu kendisi ve çevresine bir uyum getirir. Birlikte hareket edeceklerinden dolayı da yaşamlarında huzur, mutluluk ve keyif olur. Yani özetle hayra yorumlanan bir rüyadır.